Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalımın en sevilen, en önemli videolarından bir tanesi drone serisi oluyor benim, biliyorsunuz. İşte D J I Mini üç Pro karşınızda. Gördüğünüz gibi bir tripod, bir kamera, size bu videoyu anlatıyor olacağım. Ortamımızda bu şekilde bir burunda böyle takılıyorum. Sabahın yedisinde çekiyorum bu videoyu, böyle gayet keyifli bir ortam olsun istedim. Çünkü bu iş manzara işi. Drone da manzaralarda müthiş etkili bir e, prodüksiyon aracı aslında. E, profesyoneller için, e, bizim için en doğru ışıklar, e, gün doğumları ve gün batımları. Dolayısıyla burada da ben de böyle bir ışığı tercih ettim. Dağlar, tepeler, bir tarafımda da Datça var. Bak şimdi Datça yapayım şimdi de. Hop. D J I Mini'nin gördüğünüz gibi hızı inanılmaz artmış durumda ve normal modda bu hızı yakalıyorum. Evet, manzara dediğiniz zaman, görsellik, sinematografi dediğiniz zaman dronlar gerçekten çok önemli. Drone'un kattığı ve zenginleştirdiği içerikler hakikaten çok daha izlenesi, çok daha takip edilesi oluyor. Dolayısıyla bizim işimizin bir parçası artık dronlar. Eskiden çok büyük helikopterlerle, gerçek helikopterlerle çekimler yaparken şimdi birçok işte bu küçücük aletlerle harikalar yaratmaya çalışıyoruz ki e, bunu bize sunan da D J I oldu. D J I son kullanıcılar için de, profesyoneller için de geliştirdiği ürünlerle, biliyorsunuz benim kanalda bununla ilgili çok fazla video var. D J I Mini üç Pro'da bunun daha bu giriş seviyesinde, hani bunu hobiyle başlayayım da daha da kendimi geliştiririm diyenlere, tatilini görüntülemek isteyene, yani ne bileyim böyle basit işleri çözmek isteyenlere ve e, elim alışsın diyenlere en iyi e, alternatif drone D J I Mini üç Pro. Burada şunu söylemek istiyorum baştan, nasıl diyeyim, her şeyin satıldığı mağazalarda da dronlar satılıyor. Ben öyle kasa yanlarındaki cam mekanlı reyonlara konan dronları biliyorsunuz. O dronları açıkçası tavsiye etmiyorum. Yani verdiğiniz parayı sokağa atmaktan başka bir şey değil. Çünkü e, pek çoğu basit oyuncak bile diyemeyeceğim, e, pek çok sorunu üzerinde barındıran, markası ve servisinin ne durumda olduğu çok fazla bilinmeyen ürünler. Bu işe bir para harcıyorsanız da gerçekten buna değmesi lazım. Bunlar ucuz cihazlar değil. Malum ülkemizde artık her şey daha da pahalı olduğu için Verdiğimiz her kuruş para çok daha değerli ve kıymetli. Dolayısıyla bu işe girmek isteyenler için e, D J I Mini üç Pro gerçekten giriş seviyesinde, e, iyi bir ürün ve performanslı da bir ürün. Hani ben birçok profesyonel çekimde, Hayat Bana Güzel'in çekimlerinde olsun, kendi çekimlerimde olsun, e, D J I'nin Mini S E'yi versiyonunu kullanıyordum. Yani Mini S E versiyonunu kullanıyordum. Yani yaptığımız o prodüksiyonlardaki pek çok görüntü, özellikle şehir içi görüntülerde, e, kullandığım drone Mini S E'ydi. Şimdi, e, Mini üç Pro ile yapmayı, D J I Mini üç Pro ile yapmaya başlayacağım. E, çünkü çok daha avantajlı, çok daha gelişmiş, çok daha, e, fazla imkan tanıyan bir modele dönüşmüş. Yavaş yavaş özelliklere girelim. Bir kere iki yüz kırk dokuz gramlık ağırlıkla geldiği için şu an içinde bataryasıyla olmasına rağmen gayet hafif. iki yüz kırk dokuz gram ağırlıkta olması bize neyi getiriyor? Sivil havacılık kaydı yapma mecburiyetimiz yok bu drone'da. Yani direkt, e, aldığımız gibi kullanabiliyoruz. Oyuncak statüsünde de diyebilirsiniz buna. Burada şunu da altını çizmem lazım. Oyuncak dediğimiz cihaz aslında oyuncak da değil. Yani neticede riskleri de barındırıyor. Dolayısıyla Ee, öyle benim cihazım kayıt olmadığı için her yerde uçururum, istediğimi yaparım gibi düşünmeyin asla. Neticede, e, insanları riske atacak ya da, e, stratejik öneme sahip noktalarda kullanarak da yasaları çiğneyebilirsiniz. Yani iki yüz kırk dokuz gram olması her yerde kullanabileceğiniz, izin almadan kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor. Ama mesela böyle sayfiye yerinde uçmak, kullanmakta hiçbir sakınca yok. Bunun, e, esprisi kayıt olmak zorunda değilsiniz bu drone'la. Ama kolluk kuvvetleri geldiğinde de aslında sizin, e, T C kimlik numaranızı istiyorlar ve o kayıtlarda sizin üzerinizde neler olduğuna bakıyorlar. Orada profesyonel ehliyetlerinizi de görebiliyorlar. Sorumluluk istiyor drone uçurmak. O yüzden de, e, hani ben iki yüz kırk dokuz gram aldım, her yerde de uçarım diye bir mantık yok. Onu baştan söyleyeyim. Bu drone'da değişen çok ciddi şeyler var. Ee, bir tanesi benim en büyük fark ettiğim, hani daha önceki S E modeline göre Mini ile kıyasladığımda, e, bu arada bütün minileri neredeyse kullandığım için gelişimi de görebiliyorum. Bu böyle bayağı bildiğin Mavic'le kapışır, e, teknik özelliklerle donatılmış. Tabii ki performans olarak onunla kıyaslanamaz. Bütçe de zaten çok farklı. Ama, e, önde sensörlerin olması, altta sensörlerin olması, e, en azından sizi birçok riskten, e, koruyabiliyor. Bu da nedir? Çarpma riskleri, kırım yaşamanıza sebep olan en büyük sebepler. Yani tele takılmak, ağaca çarpmak, duvara çarpmak gibi. E, burada gördüğünüz gibi önünde, altında iki tane burada, iki tane burada sensöre sahip. Burada, e, sensörlerle donattıkları bu cihazı daha korunaklı hale getirmişler. Bence bu çok önemli bir avantaj. Yanlarda sensörü yok sadece. Yan yan giderken uçuşlarda dikkatli olmalısınız. Size kalmış her şey. E, onun dışında şunu da söylemek lazım. Çok büyük değişikliğin yapıldığı asıl yerlerden bir tanesi de gimbal.
E, gimbal gerçekten, kapağı da çok pratik bu arada. Artık çok rahatlıkla çıkartılıp takılabiliyor. Gimbal'ın şöyle bir özelliği var. Yeni tasarım bir gimbal ve, e, yukarıya doğru kafayı kaldırarak da alt açılardan yukarıyı çekerek güzel resimler yapabiliyorsunuz pervaneleri görmeden. Yani bu drone'un tasarımı o anlamda çok daha güzel olmuş. Şöyle şu açıya normalde getirdiğinizde pervaneleri görürsünüz. Burada çok güzel bir açıyla gidip alt açı böyle ağaçların altında dolaşabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim bir tepenin orada alt açı gezebiliyorsunuz. Öyle bir imkan tanıyor. Bir de önemli bir fark ki bu sosyal medya biliyorsunuz artık çok daha e, her geçen gün önemini arttırıyor. E, TikTok'ta ya da işte Instagram Reel'da e, dikine formatlar var. Yani enine değil de dikine e, bir modu var. Ona bastığınız anda kamera gimbal yan dönüyor ve dikine formatta direkt çekim yapıyorsunuz. Bu çok lazım mıydı? Aslında lazımdı. Şöyle bir sıkıntı var. Biz normalde dört K ya da Full H D bin seksen p çektiğimiz görüntülerin orta kısmını ona göre çekerek, yani bunu dikine formatta kullanılabilir diye çekerek hazırlamaya çalışıyorduk. Kadrajımızı ona göre yapıp uçmaya çalışıyorduk. Bu bir sıkıntıydı çünkü bazen tutturamıyorsunuz, kaydırabiliyorsunuz genel planda. Bu gimbal'ın dik formata geçmesi gerçekten tam kadrajı görüyorsunuz. Yani dik formatta ne görüyorsanız onu çekiyorsunuz. Böylece e, ortaya alma derdi değil, e, kendinden öyle çekme şansına sahip oluyorsunuz ki bu hem size daha gördüğünüzü çekme şansı veriyor ve gördüğünüzü de paylaşma şansı veriyor. Hem de daha orijinal bence bir iş yapıyor. Bu arada sadece video değil, fotoğraf da çekebiliyorsunuz bu cihazda. Ee, aynı zamanda işte sosyal medyada kullanacağınız dikine formattaki fotoğrafları da drone'unuzda çekme şansına sahipsiniz. Hazır e, güzellik yapmışlar işte, e, rahatlıkla oradan e, doğru kadrajla çekim yapabiliyorsunuz. Kumandası çantasında duruyor. Şu kumandayı bir çıkartayım şuradan. Bu kumandayla geliyor. Bendeki paketi en azından böyle. Bunun ekranlı olan versiyonları da var. Bu bildiğimiz bizim telefon takmalı ama e, daha önceki Mavic iki Pro'lardaki o alttan açılmalı, araya telefon kıstırmalı modellerden çok daha iyi bir kumanda olduğunu söyleyebilirim. Daha pratik ve iyi kullanabildiğimiz bir kumanda. E, Type-C veya e, iPhone'un Lightning kablosunu da takarak iki telefonla da kullanabiliyorsunuz. Yani Android ve iOS işletim sistemlerinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Kutusundan zaten e, neredeyse hiçbir şey çıkmıyor bu kablolar dışında. Yedek bir pervane takımı, e, Type-C e, kablo ve Lightning kablo çıkıyor. Bir de e, U S B iki sıfır kablosu çıkıyor. Arka tarafında da Type-C ile bir bağlantı girişi var e, drone'un. Micro S D kart girişi var. Dahili hafızası var ama çok küçük kapasiteli. Hani anı durumu kurtarmak için kullanabileceğiniz, fotoğraf, video çekebileceğiniz Basit bir e, mini hafızası var ama micro S D kartla yüksek yazma e, kalitesine sahip bir micro S D kartla kullanırsanız rahatlıkla dört K altmış F P S görüntü kaydedebiliyorsunuz. E, farklı farklı formatlarda destekleniyor. Gördüğünüz gibi yüz yirmi F P S'lere çıkabiliyorsunuz. E, bunlar da çekimlerinizi zenginleştirmek açısından, video prodüksiyonlarınızı zenginleştirmek açısından çok güzel oluyor. Kumandadaki düğmeler zaten hepsiyle aynı artık, bilmiyorum anlatayım ama e, Cine modu var. Cine mod nedir? Daha yavaş, daha smooth, yumuşak hareketler yapmanızı sağlayan mod. Normal modu var, standart modu istediğiniz gibi gidiyor. Ee, daha hızlı gidiyor, daha hızlı kullanabiliyorsunuz. Bir de sport modu var. Sport modunda çok hızlı uçabiliyor. Fakat diyor ki ama bir kaybım var. Nedir o? Sensörleri kapatıyorum bunun için diyor. Yani sport modda uçarken çok hızlı gidebiliyorsunuz ama sensör korumasını da devre dışı bırakıyorsunuz. Yani ağaca, duvara e, çarpma riskini üstüme alıyorum. Ben e, cesaretliyim, yaparım dediğiniz zaman da onu kullanabilirsiniz. Ama yaptığınız işle alakalı hızlı bir plan ve açık alandasınız. Risk az diyelim. Orada alın, basın, gidin. E, rahatlıkla e, kullanabilirsiniz ve performansı, hızı da artmış durumda ve sesi azalmış durumda. Bu da güzel bir gelişme. Pervane tasarımları da değiştirilmiş muhtemelen. Daha az sesi olduğunu fark ettim ben. Kumandanın bataryasına gelince, kumandanın bataryası gayet uzun gidiyor. Ben kaç uçuş yaptım hala da e, dört diş yanıyor. E, dolayısıyla kumandayı da aynı şekilde Type-C üzerinden şarj ediyorsunuz. Bunun şarjı biraz daha uzun sürüyor. İçindeki bataryayla alakalı herhalde. Kumandanızı da arada şarj etmeyi unutmayın. Home butonu var. Home butonuna bastığınız anda e, kalkış yaptığınız yere geri dönüyor. Ama G P S'te e, konumunu sabitlediğini ve burayı ben işaretledim dediğini duymadan da bir kalkış yapmayınız. Burada fotoğraf moduna geçme, e, video kaydına girme çıkma butonu var. Onun dışında bir tane atanabilir function tuşu var. Burada gimbal'ın aşağı yukarı hareketlerini sağladığınız düğmesi var. E, açma kapama düğmesi var. İki tane de joystick e, kolumuz mevcut. Dolayısıyla sade ama güçlü bir kumandayla geliyor. Teknik tarafta H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş kodeklerini destekliyor. O da yapacağınız prodüksiyonla, e, montajda nasıl rahat ediyorsanız, e, onu destekliyor. Cinelook özelliği var. Yani renk düzenlemeye açık modda da çekim yapmanıza olanak tanıyor. Bu da güzel. Bununla ilgili yan sanayi, e, filtreler de satılabiliyor. Biliyorsunuz N D filtreler olsun, başka, e, farklı, e, filtre olsun, takmak gerekirse uzak doğudaki sitelerden, Türkiye'deki bazı sitelerden bulma şansına sahipsiniz. Ama, e, D J I'nin de anlaştığı ve ürettirdiği filtreleri var. Onları da kullanabilirsiniz. Çünkü özellikle bu tip ışıklarda, e, bir filtre istiyor. Yani, e, gün batımında belki biraz daha idare ediyor ama gün doğumu ve sonrasındaki özellikle gün içi çekimlerde filtresiz çekim birazcık zorlayabiliyor. Dolayısıyla, e, böyle bir filtre takımı da edinebilirsiniz. Daha iyi işler çıkartabilirsiniz. Hazır çekim formatları var. Biliyorsunuz işte etrafınızda Aa, gimbal'ın koruması uçtu. Datça'da rüzgar çok, biliyor musunuz? Hep böyle bizim buralar. Bu arada rüzgar demişken rüzgar performansı da gayet iyi. Onunla ilgili de görüntüler size göstereceğim. Nasıl sabitlediğini ve nasıl direndiğini rüzgara e, göreceksiniz. E, D J I Mini üç Pro'nun. Bunu böyle sallandığını görüyorsunuz. Resmine bakın, sabit duruyorum yani. O alet öyle lıngır lıngır duruyor ama çok stabil. Gayet güzel yapmışlar. Hız konusu gayet iyi. Hızı, direnci güçlendirilmiş. Bir önceki S E'ye göre daha güçlü bir e, yapıda olduğunu söyleyebilirim. Tasarımsal olarak baktığınızda da combo paketleri var. Daha yedek pillerinin çıktığı versiyonlar da var. Benimki böyle sade olanı. Tek bir tane batarya çıkıyor içinden. Yani batarya da çıkınca hakikaten iyice kuş gibi oldu alet. Yerine takayım ben bunu. Bataryası eski e, Mini S E bataryalarıyla uyumlu değil. Bambaşka bir batarya kullanılmış. Bu bize ne getiriyor? otuz dakika otuz dört dakika arası e, tamamen ortam ve kullanım şartlarına bağlı olmak üzere havada kalma süresi veriyor. Bu da iyi. E, otuz dakika gayet iyi bir süre. Tabii burada şunu da unutmayın. Mesela bazen çok daha uzağa menzilini e, zorlamak istiyorsunuz. E, birçok kullanıcının en büyük hatası dönüşü hesaplayamıyorlar. Dönüşte de atıyorum ters bir rüzgar alıyorsanız e, geri gelmesi hem daha uzun sürüyor cihazın hem de daha çok efor sarf etmek zorunda kalıyor ve yolda gelirken e, maalesef drone'u kaybediyorsunuz. Yani bu da maalesef çok sık e, duyduğumuz şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla bir yere giderken dönüş kondisyonunuzu, dönüş gücünüzü de hesap etmeyi unutmayın diyorum. Rüzgarlı şartlarda, yani ben yirmi beş dakika bayağı sağlam rüzgarda, yirmi kilometre rüzgarda falan uçtum. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikaları görebiliyor. Bu güzel bir şey. Yaptığınız tabii atraksiyona da bağlı ya. İnme, kalkma, işte hızlı gitme, yavaş gitme. Pil süresi iyi. Pili hiçbir doka çıkartmıyorsunuz. Type-C bağlantısından direkt şarj edebiliyorsunuz. Hızlı şarj olan adaptörler var. Telefonlarımızı biliyorsunuz kullandığımız. O adaptörlerle rahatlıkla şarj edilebiliyor. Ee, bu da avantaj. Arka tarafında da şurada havalandırmayla alakalı bir kanallarını görüyorsunuz. Böyle tasarımsal olarak da böyle hakikaten böyle köpek balığı gibi yapmışlar. Gayet güzel. İşte işlemci çok proses yaptığı zaman, işlem yaptığı zaman soğuması da gerekiyor. O işi de e, güzel bir tasarımla çözdükleri görülüyor.
Menzile gelince, menzil daha önceki minilerde çok problemli bir alandı. Çok uzaklaşamıyordunuz. Gerçekten kaybediyordunuz drone'u. Sıkıntı ve stres yaratıyordu. Bunda daha arttırılmış, range'i biraz daha yükseltilmiş. Ama ben her zaman söylüyorum, çıplak göz takibini kaybettiğiniz her yer risklidir. Ee, o yüzden çıplak gözle göremeyeceğiniz noktalara e, drone'unuzu götürmeyin. Özellikle drone'la sizin aranızda, kumanda arasında bir şey girmesine müsaade etmeyin derim ben. Çünkü risk çok artıyor. Kaybederseniz de e, büyük üzülüyorsunuz. Dolayısıyla kaybetmemeniz için e, drone'unuzu çıplak gözle görebileceğiniz mesafelerde sizden uçurmanız en sağlıklısı olacaktır. D J I'ın e, kendi Fly yazılımı üzerinden uçuruyorsunuz. E, orada güncellemeleri mutlaka yapın. Hem drone'un geliştirilmesi hem de e, güvenli alan uçuş alanlarının güncellenmesi konusunda o e, eliniz ayağınız. Orada güncellemeleri eksik tutarsanız hem mesela optimize edilmiş bir batarya performansını belki kullanamıyor olursunuz güncellemezseniz, ya da daha stabil uçuş, G P S konumlandırmasının daha stabilleştirildiği bir güncellemeyi almazsanız uçuşlarınız daha sağlıksız olur. Dolayısıyla güncellemeleri yapmak, takip etmek önemli. Evet, şimdi küçük bir uçuşla size test yapalım. Şunu da söyleyelim. Yine menüdeki e, kalkış düğmesi belli. Soldaki düğmeye basıyorsunuz. Üstündeki e, on saniye bastığınızda da direkt havalanıyor cihaz. E, ben şeyi sevmiyorum. Elde indir, elde kaldır. Tehlikeli işler, böyle bir sabit yüzeyde yapmak daha iyi. Evet, şimdi birazcık benim dekoru da göstereyim şöyle size. Bakın ben nasıl bir yerde çekim yapıyorum. Evet, şu an bana küfür ettiğinizi duyar gibi oluyorum. Ama alıştım ben, ne yapayım. Benim de şartlarım böyle işte. Ben buralarda takılıyorum. Nasıl ama setup'a bak. Kimse yok. Tek başımayım. Bugün denize girmeyeceğim. Bak çekim yapıyorum diye denize girmiyorum. Şimdi burada birazcık iPhone'dan da drone'un rüzgara karşı direncini çekeyim bak. Arkada Datça manzaralı D J I Mini üç Pro. Bir tek sıkıntı işte bunu uçururken böyle aynı zamanda onun uçuşunu çekemiyorum. Bir de öyle eksiklikler var tabii. Gördüğünüz gibi gayet stabil bir şekilde kendileri duruyor. Şu güneşi ortasına bir indireyim onu şöyle biraz daha. Ay, tek elle de zor oluyormuş. Biraz daha şöyle yapalım. Heh. Evet, Carrefour Karacasulu garantisinde Türkiye'ye getirilen D J I Mini üç Pro. Vay vay vay, manzaraya bak. Şurada güneş.
Bu arada bu hız normal moddaki hızı. Şimdi bunu ben mesela sport modu alayım. Hemen bir uyarı çıkıyor ekranda. Diyor ki mal sende diyor. Yani eğer diyor bir yere çarparsan edersen sensörler, koruyucular devre dışı. Şimdi hız nasıl arttı görüyor musunuz? Nasıl agresifleşti gidişi falan. Uf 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 uf. Tabii bataryayı burada daha çok harcıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Gidişe bak. Şimdi sine modu alalım. Burada daha yumuşak, smooth hareketler yapmanızı sağlayan nedir o mesela, işte ne bileyim böyle bir burnun tepesinde dönüyorsunuz. Yani hızınızı, uçuş şeklini, tarzını ona göre değiştiriyor. Hani şeye benzetebilirsiniz bunu, böyle yazlık diziler vardır ya işte, Datça'da geçer böyle aşk hikayesi falan filan. Al sana drone'la sinematografik bir plan. Hikayemiz Datça'da geçmektedir. Bir aşk hikayesi. Aa, bak şimdi yelkenli çıkıyor. Şimdi sine moddan bir sport moda geçelim. Şu yelkenliğe doğru gideyim mesela. Karşıda görüyorsunuz ya bak. Deli gibi gidiyor valla. Dikine moda geçelim. Bakın kadrajı kayıttan bir çıkıyorum. Basıyoruz. Hop. Sosyal medyada çekim moduna geçti. Şimdi gördüğünüz gibi bak kadrajda kendimi ortalamam gerekiyor. Normalde bunu böyle yapmak daha zor oluyor. Reels yapacağız diyelim bunu. Bu arada iniş takımlarının oraya da şöyle yumuşak kauçuklar koymuşlar. O da şimdi elime değdi. O da güzel, yumuşak iniş yapabilmenizi sağlıyor. Dinlen bakalım. Tabii pil bitince şarj etmeniz gerekiyor. Powerbank'le de destekliyor bu arada. Powerbank'le de şarj edebiliyorsunuz. Güçlü böyle yirmi bin amperlik hızlı şarj desteği olan bir powerbank varsa eğer onunla da şarj edebilirsiniz. Active Track özelliği, Master Shots özelliği ve Hyperlapse yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi takip özelliğini, Active Track'ı e, size anlatacağım, göstereceğim. Bakalım performansı nasıl? Bu spot ışık modu. Odaksal, beni takip edecek sadece demek bu.
Spot modundan takibi alıyorum. Paraleli seçtim. Başladık. Bir kez daha hatırlatalım. Önde, arkada ve aşağıda e, sensörler var. Çarpmayı engelleyici. Yanlarda sensör yok. Bunu unutmayın. Sonra üzülürsünüz. Şimdi benim yanımda gidecek şekilde. Şimdi beni takip edecek direkt. Arkasına da önüne de geçsem. Gördüğünüz gibi geri geri de takip ediyor, düz de takip ediyor. Şimdi bir de şey göstereyim size. Söylemiştim ya, gimbal'ın yanlardan iki tarafından birden tutan değişik bir modelini yapmışlar. Böylece alt açı çok rahat resim yapabiliyorsunuz. Daha öncekilerde pervaneler ya da gimbal'ın köşeleri giriyordu. Alt açı pota. Bunu mesela diğer modellerde yapmak mümkün değil böyle bir şeyi. Gerçekten etkileyici resimler almak için doğru objeyi de bulursanız çok etkili resimler yapabilirsiniz. Yani neredeyse altında duruyorum potanın. Bildiğin Jimmy Jib'de yapılan bir hareket bu. Şimdi size küçük bir Jimmy Jib hareketi göstereyim. Aşağı inerken kameranın kafayı da yukarı kaldırıyoruz. Şu an aktif track değil bu. Ben kendim manuel uçuyorum. Bu arada setup'ımız da burada. Bu arada zoom özelliğini de hazır böyle yeri gelmişken gösterelim. Gördüğünüz gibi zoom da yapabiliyorsunuz. Şaryo hareketi mesela. Evet, kabaca e, D J I Mini üç Pro bu şekilde özetleyebilirim. Giriş yapmak isteyenler, baştan da söylediğim gibi bu işlere başlayayım, ben de güzel bir drone uçmak istiyorum, güzel hobi diye düşünenler için gerçekten ilk adım e, drone'u diyebilirim. D J I Mavic e, serisi, son kullanıcı serisi biliyorsunuz Carrefour Karacasulu tarafından Türkiye'ye getiriliyor. E, Carrefour Karacasulu garantisinde alırsanız ürünleri başınız dişiniz ağrımaz. Çünkü sadece ürünü almak değil biliyorsunuz bu işlerde önemli olan, aynı zamanda satış sonrası destek, servis. Yani bu iş riskli bir iş. E, hasar alabilirsiniz, e, düşürebilirsiniz. E, bazı optimizasyon ayarlarınız kayabilir, gimbal ayarlarınız bozulabilir. Bunların hepsi için, e, iyi bir servise girmeniz gerekiyor. O da Carrefour Karacasulu'da mevcut. Gerçekten, e, hızlı şekilde size dönüş sağlıyor.
Global D J I ile de iletişimleri çok güçlü olduğu için herhangi bir, e, sıkıntıda ya da müşteri geri bildiriminde hızlıca D J I Global'e aktarılan bu bilgilerle belki ürünün geliştirilmesine katkıda bile bulunabiliyorsunuz. Açıklama kısmına zaten linkleri de bıraktım. Oradaki linklerden de ürünün güncel fiyatına ulaşabilirsiniz. Özelliklerine bakabilirsiniz. Kendiniz de bütçenize göre hangisi uygunsa ona bakarsınız. Drone alanında çok ürünü olan bir firma D J I. Hatta ilk D J I'yi biz drone firması olarak tanıdık. Sonra aksiyon kameraları, el gimbal'ları, işte Ronin'ler falan böyle geliştirdiler. Çok da iyi gidiyor. Ee, bence gayet rekabetçi de bir firma. Performansı da size kalmış, değerlendirme şansı size kalmış. Ee, beğendiyseniz ne güzel. Ama bu videoyu beğendiyseniz beğendiğim düğmesine lütfen basın. Ee, yorumlarınızı aşağıya yazın. Kanala abone değilseniz abone olun. Çanı ve yani bildirimleri açmayı da unutmayın. Yeni videolarda, yeni drone videolarında görüşürüz. Drone bizim kırmızı çizgimiz. Drone videosu yapmayı ben çok seviyorum. İncelemeyi de çok seviyorum. Uçmayı da çok seviyorum. Ama her şeyi kurallarına bağlı kalarak yapıyorum. Onun da altını çizmek isterim. Kaçak göçek iş yapmak risklidir bu alanda. Tekrar altını çizeyim ve yeni videolarda görüşmek üzere diyerek hoşça kalın diyorum. Bay bay.